Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Yani derslerim vardı. Hemen şöyle sesini biraz açalım. Arkadaşlar bu arada 10.000 oldum. Şöyle Gale ile Byron da geldi. Şurada. Hepsi 3 günde aynı anda geldi. Byron ve Gale. Hepsi bir günde geldi. Bir dakika. Bir de olmazsa olmazımız Stu geldi. İlk ben görevleri tamamlayacağım. Bir sizde Byron'la hem görevleri tamamlayalım.
Snake oil extract.
Evet arkadaşlar, şu görevleri tamamlayalım. Sonra kutu açılımı yaparız. Belki karakter çıkar. Bilemeyiz. Şimdi daha yeni dersten çıktım. Ama önümden çekilsem ben de atabilirim de yani. O yüzden. Daha yeni arkadaşlar dersten çıktım. Direkt video çekiyorum. Şöyle. Sonra Gale'la bir maç attık mı? Ama önümden çekil bari. Can veriyorum sana. Neyse. Evet haydi hemen hemen. Bunu alamayız. 8 6 yükü varmış orada. Aa, ultili Shelly, ultili Shelly. Ne yapıyorsun sen orada ya? Allah'ım ya. Bir de orada kalıyor ya. Eksi bir yedik senin yüzünden. Ben hemen şuradan bir de Gale'le oynayalım, sonra da Stu'yla oynayalım. Ben görevleri yapacağım. Size geleceğim. Ve kutu açacağız İnşallah. Bir tane kutu açtım arkadaşlar. Jeton katlayıcı geldi. Bu yani bedava ücretsiz verdi dükkandan. Bu güzel oldu. Hemen şöyle. Crow. Allah, dışarıdaymışım, ben görmedim. Evet. Normal güzel. Bugün ben kötü oynuyorum. Bir de Stu'yla oynayalım. Ama bu kez tek hesaplaşmada oynayalım. Görevim vardı, çift hesaplaşmayı açtım. Stu'yla oynayalım. Stu'yla güzel oynayalım. Deyip de burada oynayamazsam artık video kapatıyorum.
O ortası çok iyi ama dalmayacağım çünkü herkes oraya gelecek. Hemen şunu alalım. Şu arkadaşlar çok güzel. Siz de bence direkt alın. Alabilme imkanınız varsa. Hemen şöyle aldım onu. Hadi hayır hayır. Tabi 990 950 canı oldu. Olmazsa olmaz. Video kapatıyorum dedim. Hadi bay bay. Şurada arkadaşlar dükkanda gördüğünüz gibi aksesuar gelmişti. Alamıyorum. Alırsam alacaktım. Çünkü ne desem, yani karakter çıkma oranı daha yüksek olurdu ama 267 altınım var. Şunların hepsini iki tane aksesuar harcadım. O yüzden. Evet arkadaşlar, ben görevleri tamamlayıp geliyorum hemen size. Arkadaşlar ben videoyu tamamlayamadım. Yani bir işim çıktı, o yüzden hemen başka bir videoda bu videoyu tamamlayacağım. Kutularla geleceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.